Herkese merhaba gençler. Bugün sizlere ekranda gördüğünüz vektörel karakteri çizmeyi göstereceğim. İlk olarak dosya diyoruz, yeni diyoruz ve genişliği 1080, yüksekliği 1080 olacak şekilde bir dosya açıyoruz. Renk modunu RGB yapmayı unutmayın ve oluştur deyin. Gördüğünüz gibi beyaz dosyamız geldi. Buradaki kilit ikonuna bir kere basın ve kilidi açın. Sonra boya kovasını alın. Siyah rengi seçin ve beyaz kısma bir kere tıklayın. Gördüğünüz gibi beyaz katmanımız artık siyah katman oldu. Bunun opaklığını da %95 civarında bir şeyler yapın. Size ben aşağıda iki tane kafa linki vereceğim. Kafa resmi vereceğim. İsterseniz oradan hazır kafayı indirebilirsiniz. İsterseniz de buradaki pen tool yani kalem alıcını alıp dolguyu aşağıdan kodunu verdiğim ten rengi kodu yapıp şuradan hashtag kısmına girerek o kodu tamam deyip rengi yapabilirsiniz arkadaşlar. O kodu girdikten sonra rengi ten rengi yaptıktan sonra herhangi bir yere tıklıyorsunuz bir kere. Sonra shift tuşuna basılı tutarak kafanızın genişliğinin ne kadar olmasını istiyorsanız o genişlikte bir yere tıklıyorsunuz. Mesela ben kafamın genişliğinin bu kadar olmasını istiyorum. Sonra CTRL R yapıyorum. Şuradaki sol çıkan cetvelden basılı tutup çizdiğim çizginin ortalarına getiriyorum ve zaten o otomatik olarak yapışıyor. Bir kere bırakıyorum ortadan getirdikten sonra. Sonra cetvel tam cetvelin kestiği yere bir kere tıklıyorum. Sonra tıkladığım yere bir kere daha tıklıyorum. Basılı tutuyorum bu arada. Shift tuşuna basılı tutarak bunu aşağı doğru çekiyorum ve çene yapımı belirliyorum. Karakterimin çene yapısını belirliyorum. Tekrardan şu soldan cetvele basılı tutup bir kere basılı tutup şuradaki başlangıç noktama ve tekrardan basılı tutup bitiş noktama bir tane cetvel koyuyorum. Toplamda 3 cetvelimiz oluyor. Sonra shift tuşuna basılı tutarak kafamın yüksekliğini belirliyorum. Mesela şu kadar yükseklikte olsun. Sonra bir kere daha shift tuşuna basılı tutarak buradaki cetvel hizasına tıklıyorsunuz. Sonra bitiş noktamıza basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi simetrik bir kafa yapımız oldu. Buradaki cetvelleri nasıl sileceğiz? Görünüm kısmına geliyorsunuz. Kılavuzları temizleye bir kere basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi cetveller gitti. İsterseniz kendi kafanızı böyle yapabilirsiniz ama ben hazır verdiğim kafalardan kullanacağım. Çünkü çoğunluk o kafaları kullanacak. İndirdiğim dosyayı dosya deyip aç deyip Nereye kaydetmişsem kafaları oraya açıyorum orayı. Burada kel bir kafa var, yani saç olmasını istemiyorsanız kafa 2'yi seçeceksiniz. Saç olmasını istiyorsanız kafa 1'i seçeceksiniz. Ben saç ekleyeceğim için kafa 1'i seçiyorum ve aç diyorum. Gördüğünüz gibi kafamız geldi. Hareket etme aracını seçip buna basılı tutup sürükleyip başlıksız 2 yani dosyamızın içine aktarıyorum. Gördüğünüz gibi kafamız burada ve bunu ortalıyorum. Sonra yeni bir katman oluşturuyorum. Tekrardan kalem aracımı alıyorum. Dolgusunu saç rengimin rengini yapacağız. Ben saç rengimin mesela sarı olmasını istiyorum. Sarı rengi seçiyorum. CTRL R yapıyorum. Şuradaki cetveller varsa CTRL R yapmanıza gerek yok. Yoksa CTRL R yapıp buradaki cetvelleri açıyorum ve şuradaki kafanın hizasına bir cetvel getiriyorum. Şöyle. Bu arada alt tuşuna basılı tutup yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Kafanın hizasına bir cetveli getiriyorsunuz. Sonra tekrardan öbür kafanın yani sağ tarafın hizasına da bir tane cetvel getiriyorum. Güzel. Bunlar da saçımızın simetrik gözükmesi için yaptığımız cetveller. Şimdi CTRL R yapıp bu üst taraftaki cetvelleri kapatabilirim. Saçımızı çizmeye başlayalım. Şu cetvelin hizasından mesela saçım şuradan başlamasını istiyorsam buradan başlayacağım. Buradan başlamasını istiyorsam buraya bir kere tıklayıp oradan çizeceğim kafamı. Şuradan başlamasını istiyorum ve cetvel hizasında bir kere tıklıyorum buraya. Eğer kıvırcık bir saç veya dağınık bir saç istiyorsanız bu cetvelin hizasının dışına çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ama dağınık değil de böyle düz bir saç istiyorsanız bir kere tıkladıktan sonra Shift tuşuna basılı tutarak bir kere saçınızın yüksekliğini ayarlayacaksınız ve gördüğünüz gibi düz bir saçımız oldu. Ben şimdilik dağınık bir saç ayarlayacağım. Şöyle olsun. Rastgele çizgiler çizeceksiniz aslında. Olay o. En son noktamı yani saçımın bittiği noktayı da sağ cetvelin çizgisine getiriyorum. Ve bir kere tıklıyorum sağ cetvelin çizgisine. Bu sarı katmanımızın yani saçımızın opaklığını bir kere kısacağız. Biraz kısacağız. Saçın alında nasıl durmasını istiyorsanız onu ayarlayacaksınız. Mesela şöyle üçgen olsun. Şöyle aşağı doğru kaysın. Ya da şöyle de yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi saçımız hazır arkadaşlar. Dağınık bir saç modeli yaptık. Saçımız bitti. Kafamız bitti. Şimdi kaldı vücudumuz arkadaşlar. O yüzden siyah katmanın üzerine yeni bir katman oluşturuyoruz. Şuradaki artı ikonuna basarak pen tool'umuzu alıyoruz. Dolgusunu elbisenizin rengini ayarlayacaksınız. Mesela ben beyaz bir önlük giydireceğim. O yüzden beyaz rengi seçiyorum. Ve kafamızın içinden başlayarak arkadaşlar, şu kafanın iç kısmından başlayarak aşağıya doğru yani dosyamızın bittiği kısma doğru bir çizgi çekiyorsunuz. Burada vücudunuzun genişliğini ayarlayacaksınız. Gördüğünüz gibi istersem şişman bir karakter yapabilirim. İstersem de zayıf bir karakter yapabilirim. Ben orta kısımdan gideceğim. Şu cetvel hizasını biraz sol tarafına kaydıracağım.
Şöyle yapalım hatta. Güzel. Sonra Shift tuşuna basılı tutarak genişliğini ayarlayacaksınız. Şöyle Shift tuşuna basılı tuttum. Sonra tekrardan kafanın içine doğru bir çizgi çekeceksiniz. Sonra bunları birleştireceksiniz. Gördüğünüz gibi vücudumuz kabataslak hazır. Yani karakterimiz kabataslak hazır. Örneğin ben bu gömleğin içinde bir tane de tişört istiyorum. Onu nasıl yapacağız? Oluşturduğunuz gömleğin üstüne yeni bir katman oluşturuyorsunuz ve tişörtünüzün rengini belirleyeceksiniz. Ben böyle açık mavi turkuazımsız bir şey yapacağım. Aynı şekilde bunu da nasıl gömleği çizdiysek onun gibi çizeceğiz arkadaşlar. Ama biraz daha ince olması, ama biraz daha ince olsun. Çünkü gömleğin içinde olan bir tişört. Mesela böyle iyi. Gördüğünüz gibi kabataslak hazır ve yavaş yavaş karakterimiz öne çıkmaya başlıyor. Şimdi kaldı aksesuarlar, gözler ve gölgelendirme kaldı. Gölgelendirmeyi en son ekleyeceğiz. Çünkü her şey bittikten sonra gölgelendirmeyi ekleyeceğiz. O yüzden gölgelendirmeyi en son yapacağım. Gözlerden başlayalım. Buradaki dikdörtgen aracına sağ tıklayıp elips aracını seçeceksiniz. Dolgusunu siyah yapacaksınız veya göz renginizi nasıl tercih ederseniz o rengi yapacaksınız ve kafanızın üstüne yeni bir katman oluşturacaksınız. Biraz yakınlaştırıp Shift tuşuna basılı tutarak gözünüzün büyüklüğünü ayarlayacaksınız. Mesela şu kadar büyük olsa güzel. Gördüğünüz gibi gözümüz hazır. Şimdi buna biraz efekt ekleyelim. Mesela şuradan beyazlık olsun diyelim. CTRL C yapıyorum. Bu sefer yine buradaki elips aracına tıklayıp dolgusunu beyaz yapıyorum. Ve CTRL T yapıp gözümü biraz küçültüyorum. Buradaki ışık efektini biraz küçültüyorum. Sonra elips 1 ve elips 1 kopya, yani beyaz küçük göz ve siyah gözümüzün arasına alt tuşuna basılı tutarak bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu beyaz şey gözümüzün içine girdi. Bunun opaklığını biraz kısıyorsunuz göz zevkinize göre. İsterseniz bunu eklemeyebilirsiniz ama keyfinize kalmış yani isterseniz ekleyin, istemezseniz eklemeyin. Bunu da ben böyle ayarladım. 61 opaklığını 61 yaptım ve gözümün biraz içinde ama tam da böyle köşelerinde bıraktım. Şimdi gözümü bu kadar ayarladıktan sonra bu ikisini seçip CTRL ile seçip CTRL J yapıyorum ve bunları çoğaltıyorum arkadaşlar. Sonra CTRL T yapıp Shift tuşuna basılı tutarak öbür tarafa, yani iki gözümüzü oluşturuyoruz, öbür tarafa götürüp. Gördüğünüz gibi iki gözümüz de hazır. Sonra bunun dördünü seçip, yani iki gözümüzü seçip CTRL T yapıyoruz. Ortalıyoruz bu iki gözümüzü. Gördüğünüz gibi gözlerimiz hazır. İsterseniz bir maske ekleyebilirsiniz. İsterseniz ağız da çizebilirsiniz. Ben hiç ağız çizmedim ama buradaki teknikleri uygulayarak ağız da çizebilirsiniz. Hani nasıl bu saçı çizdiyseniz veya vücudu çizdiyseniz Kolay bir şekilde de bir ağız çizebilirsiniz ama ben yine maske üzerinden gideceğim. Şimdi maskeyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradaki kafa katmanınıza bir kere tıklıyorsunuz ve CTRL J yapıyorsunuz ve katmanınızı yani kafanızı çoğaltıyorsunuz arkadaşlar. Sonra CTRL T yapıyorsunuz çoğalttığınız kafaya ve Shift tuşuna basılı tutarak bunu maskenizin boyutları şeklinde ayarlıyorsunuz. Mesela bu kadar olmasını istiyorum maskemin. Sonra ayarladıktan sonra Enter tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada hafif taşmalar var. Onları nasıl gidereceğiz? Kafanıza ve maskenizin arasına alt tuşuna basılı tutarak bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi maskemiz kafamızın içine girdi. Ama rengi aynı olduğu için göremiyoruz. O yüzden maske katmanımıza çift tıklıyoruz ve buradan renk kaplamayı seçiyoruz. Maskenizin rengini ayarlayacaksınız. İsterseniz siyah, isterseniz kırmızı vesaire. Ben beyaz ayarlıyorum ve tamam diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi maskemiz hazır. Tek bir aksesuarımız kaldı. Bu da isteğe bağlı bir şey. Gözlük. Gözlüğü nasıl oluşturacaksınız? Gözlerinizin üstüne, yani en son elipsin üstüne yeni bir katman oluşturuyorsunuz. Buradan elips aracına sağ tıklayıp dikdörtgen aracını seçiyorsunuz. Dolgusunu 0 yapıyorsunuz bu sefer. Konturunu da gözlük çerçevenizin rengini yapıyorsunuz. Kahverengi olmasını istiyorum gözlük çerçevemin. Böyle açık bir kahverengi olsun. Evet, bu renk güzel. Bunu bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Elipsinizin çevresine bir çerçeve ekliyorsunuz. Tamam, çerçeve ekledikten sonra konturunu biraz artırabilirsiniz. Konturu da göz zevkinize göre ayarladıktan sonra dikdörtgene CTRL J yapıyorsunuz. CTRL T yapıyorsunuz. Shift tuşuna basılı tutarak diğer gözünüzün de etrafına ekliyorsunuz çerçeveyi. Sonra yeni bir dikdörtgen oluşturuyorsunuz. Yeni bir katman oluşturup ortaya bir dikdörtgen çiziyorsunuz. Ama bu sefer bunun dolgusu çerçevemizle aynı renk olacak ve konturu olmayacak. Bunu yaptıktan sonra iki gözlüğümüzün arasına bu çerçevemizi ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlüğümüz hazır ama ben bunların rengini siyah yapacağım. Gözlüğümün rengini siyah yaptım. Çerçevemin rengini de siyah yaptım. Ve şimdi gelelim gölgelendirmeye ve en önemli kısma. Yani şöyle karaktere bakınca hiç içiniz ısınmıyor. Gerçekten çok kötü bir şey duruyor ama gölgelendirmeyi ekleyince bu karaktere dönüşecek ve gayet güzel duracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu karakterde mesela düz bir saç kullandım ama bunda dağınık bir saç kullandım. Neden bilmiyorum, öyle istedim, öyle oldu. Şimdi gölgelendirmeden ilk önce saçtan başlayalım arkadaşlar. Saç katmanınızı buluyorsunuz ve en üstte oluyor zaten genelde. Yeni bir katman oluşturuyorsunuz onun üstüne. Saç ve yeni katmanın arasına alt tuşuna basıp tutarak bir kere tıklıyorsunuz. Şimdi yeni oluşturduğunuz katmanın karışım modunu çoğalt yapın. Kalem aracını seçin. Dolgusunu saç renginizle aynı renk yapın. Zaten şu son kullanılan renklerde vardır saç renginiz. Onu seçtikten sonra şuradan konturunu da 0 yapın. Ve gölgelendirmeye başlayın arkadaşlar. Mesela şuradan başlıyorum ben.
Zaten böyle dışına çizdiğinizde dışta gözükmeyecek. Çünkü alt tuşuna basılı tutup sadece saç kısmına etki etmesini sağladık arkadaşlar. Buradan birleştirip ilk gölgelendirmemizi böylelikle yapmış oluyoruz. Tekrardan yeni bir katman oluşturacağız. Yine alt tuşuna basılı tutup şu şekil 4 ile arasına bir ok ekleyeceğiz. Hani şöyle sadece saça etki etsin diye. Yine aynı şekilde gölgelendirmemizi yapacağız. Bunu da karışım modunu çoğalt yapın. İkinci gölgelendirmemizi de yaptıktan sonra bu sefer bir ışık efekti ekleyeceğiz. Yani buradan ışık vuruyormuş gibi yapacağız. Yeni bir katman oluşturuyorsunuz. Yine aynı şekilde alt tuşuna basıp tutup bunların arasına basıyorsunuz. Bu sefer karışım modunu normal yapacaksınız. Sıkıntı olmaz. Pen tool'umuzu alıyoruz. Dolgusunu bu sefer beyaz yapacağız. Beyaz renk yapacağız ve ışığın vurmasını istediğiniz yerlerin üstünden geçeceksiniz aynı şekilde. Geçtikten sonra bu beyaz katmanın opaklığını biraz kısacaksınız. Gördüğünüz gibi saç efektimiz hazır. Şimdi gelelim ten rengimize, yani kafamızın gölgelendirmesine. Yine kafamızı buluyoruz ve bunun üstüne yeni bir katman oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde alt tuşuna basılı tutup bunların arasına tıklıyoruz. Karışım modunu çoğalt yapıyoruz. Ve yine pen tool'umuzu alıyoruz. Dolgumuzu bu sefer ten rengimizi yapacağız. Aynı şekilde saçta nasıl yaptıysak bunda da yapacağız. Ama tek bir değişiklik var. Şöyle bir değişiklik. Mesela şuradan başlamasını istiyorum ve aşağı doğru tıklıyorum. Basılı tutarak arkadaşlar, tıkladıktan sonra basılı tutarak böyle yamuk bir gölge efekti verebilirsiniz. Kafanızın şekline göre oluyor arkadaşlar. Şunu şunun altına alalım. Evet. Böyle daha iyi. Eğer sizde de böyle maskenizin üstünde ise maskenizin altına alarak bunu önleyebilirsiniz. Tamam, mesela kafamızın gölgelendirmesi bu kadar, fazla bir şey eklememize gerek yok. Şimdi gelelim maskemizin gölgelendirmesine. Maskemizin üstüne yeni bir katman oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde alt tuşuna basılı tutup bunun arasına tıklıyoruz. Pen tool'umuzu alıyoruz. Bu sefer dolgu rengini siyah yapacağız. Ve biliyorsunuz maskeler şöyle çizgi çizgi, hemen göstereyim. Şöyle burnun kısmından böyle, nasıl diyeyim, işte görüyorsunuz zaten ekranda. Bunun gibi bir gölgelendirme ekleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Bir kere tıklıyorsunuz herhangi bir yere ve uzun bir çizgi yapacaksınız. Shift tuşuna basılı tutup burnunuzun yani orta kısmına gelip bir kere basıyorsunuz. Ve bu sefer Shift tuşuna basılı tutmayacaksınız. Ucunu üçgen yapmak için basılı tutmayacaksınız. Genişliğini ayarlıyorsunuz. Gölgenin genişliğini ayarlıyorsunuz. Mesela şu kadar olsun. Sonra bunları birleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi şeklimiz hazır. Bunun opaklığını biraz kısalım. Mesela %10, 13 yaptım. Bunu çoğaltıp Shift tuşuna basılı tutup bunun üstüne alacaksınız ve bunu şuradan tutup kenardan tutup küçülteceksiniz. Enter tuşuna basılacaksınız. Tekrardan bu küçülttüğünüz katmana CTRL J yapacaksınız. CTRL T ile Shift tuşuna basılı tutarak bunu da bunun altına alacaksınız. İsterseniz sağ tıklayıp Dikey çevir deyip daha gerçekçi bir gölge efekti verebilirsiniz. Bu ikisini de alt tuşuna basılı tutup maskemizin içine alacaksınız arkadaşlar. Sonra bu üç şekli seçip CTRL ile seçip CTRL J yapacaksınız. CTRL T yapacaksınız. Sağ tıklayıp yatay çevir diyeceksiniz ve Shift tuşuna basılı tutarak bunları da istediğiniz kısma alacaksınız. Şöyle eşit olsun. Sonra aynı şekilde bunları da alt tuşuna basılı tutarak maskemizin içine alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi maskemizin efektleri de bu kadar. Tek bir şey kaldı. Önlüğümüzün gölgeleri. Onları da ekleyelim. Mesela şu beyaz önlüğümüze tıklayıp yeni bir katman oluşturacağız. Pen tool'u alacağız ve dolgusunu siyah yapacağız her zamanki gibi. Katman ile şeklimizin yani önlüğümüzün arasına alt tuşuna basılı tutarak bir kere basacağız. Gölgenin genişliğini nasıl istiyorsanız oradan itibaren bir nokta ekleyin. Bitişine doğru bir tane de nokta ekleyin. Gördüğünüz gibi gölgemiz hazır. Şimdi bunun opaklığını kısıp tam bir gerçekçi gölge efekti vereceğiz. Mesela bunun da opaklığını 13 yaptık. Gördüğünüz gibi önlüğümüze bir efekt verdik. Aynı şekilde bunun da efektini verelim. Yine buna yeni bir katman oluşturuyoruz. Şu içindeki tişörtümüzün üstüne yeni bir katman oluşturuyoruz. Aynı şekilde alt tuşuna basılı tutup bunların arasına tıklıyoruz. Ve bu sefer önlüğümüzle aynı rengi seçiyoruz. Kat karışım modunu çoğalt yapıyoruz. Yine aynı şekilde bir gölge ekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi karakterimiz bu kadar. Şunları hemen şuradan en alttan seçip en üste kadar shift tuşuna basılı tutarak bir kere basıyorsunuz ve CTRL G yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi karakterimiz hazır. Çift tıklayıp kontur ekleyebiliriz mesela. Beyaz bir kontur ekleyelim. Evet, karakterimiz çok güzel yani. Ben detaylı anlattığım için böyle süre uzun sürüyor. Yoksa çok kısa yani 5-10 dakikada yapacağınız bir karakter. Temellerini öğrendikten sonra bunları yapıp satabilirsiniz veya kendi böyle bir oyun yapıyorsanız oyununuzda da kullanabilirsiniz. Bu arada bunu PNG olarak kaydetmek için şuradaki siyah katmanın göz işaretine basın ve dosya deyip farklı deyip farklı kaydet deyip buradan PNG olarak kaydedebilirsiniz. PSD olarak kaydederseniz, PSD olarak kaydederseniz istediğiniz zaman bunda oynamalar yapabilirsiniz ve bu daha sizin için yeni karakter oluşturduğunuz zaman daha iyi olur. Kaydetme de bu şekildeydi. Daha fazla eğitim videosu için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.